Tahir olmak da ayıp değil, Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Bütün iş tahirle zühre olabilmekti. Yani yürekti. Mesela bir barikatta dövüşerek. Mesela Kuzey Kutbu'nu keşfe giderken Mesela denerken damarlarında bir serumu. Ölmek ayıp olur. Mu? Tahir olmak da ayıp değil. Zühre olmak da. Hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil. Seversin dünyayı dolu deskin, ama o bunun farkında değil. Ayrılmak istemezsin dünyadan ama o senden ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye elmanın da seni sevmesi şart Yani tahir Zühre sevmeseydi artık yahut hiç sevmeseydi Tahir, ne kaybederdi Tahir'i? tahir olmak da ayıp değil Zühre olmak da hatta sevda yüzünden ölmek de ayıp değil tahir olmak da ayıp değil zühre olmak da hatta sevda yüzünden Ölmekte de ayıp değil. Sevda yüzünden ölmekte de ayıp değil.